Dur. Yavaş yavaş. Gel oğlum hadi. Gel. Gel. Gel oğlum. Dur. Ne başlayacağız ya? Biraz acımasız olacak böyle işlerde.
Sadece boğam çek. Nallar kötü mü olmuş abi? Bir şey varsa abi.
Bakıvereceğim kardeşim.
Bakıver.
Hepsini bakıvereceğim. Mestan gel oğlum buraya. Yalnız artık tırnaklar büyüdüğü için yani sıkıntı yapıyor.
Aynen. Çürü gördün mü onun girişine?
Yok görmedim.
Yani ağır da bedene ağır.
Kardeşim ben bu işi yani usta mesleği, baba mesleği değil. Ustam çok eski ustalardan, Aydın'ın yani Muharrem Efe derler benim ustamın adına. Rahmetli mekanlar cennet olsun, nur işlerini yazsın. Yani bana bir altın bilezik bırakıp gitti. Çok büyük bir servet bıraktı bana. Ben de tabii onun sayesinde öğrendim bu işi. Bu arkadaşlarımıza faydalı oluyoruz. Bunun işi 2 ayda bir, 3 ayda bir yani güreş boğaları veya yani bu tırnak bakımı mutlaka yapılması lazım. Yani vücut olarak yani insanlar nasıl kendine bakıyorsa hayvanlar da böyle bakmak yani mecburiyetindeyiz. Bakmazsak ya tırnağı bozulacak ya bir yerimden düşer. Yani her konuda zararı görür. Niye? Dışarı çıktığı zaman ayaklar acımasın. Yani bir cisim batmasın, taş veya cam parçası bu şekilde bir şeyler batmasın diye mecburen bunun çakılması lazım veya tırnak bakımları mutlaka yapılması lazım.
Hadi ya.
Ama mesleğim bunlar çok kötüymüş ha. Bunlar bir de çok yemliyorlar yalnız. O da o şekilde.